Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir konuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle sınav heyecanı üzerine konuşacağız. Sınavdaki stresimizi nasıl yönetebiliriz'i konuşacağız. Sınavda bizleri tetikleyen ve etkileyen tüm faktörler hakkında kısa bir bilgilendirme videosu çekiyor olacağım. Hadi bakalım neler konuşacağız. Bildiğiniz üzere e, sürücü kurslarında sınavlar iki aşamada oluyor. Öncelikle elektronik sınava girmeniz gerekiyor. Elektronik sınavı başarıyla geçen adaylarımız direksiyon sınavına hak kazanmış oluyorlar. Şimdi bu her iki sınav için de aslına bakarsanız stres bayağı bir üst düzey oluyor. Öncelikle girmiş olduğunuz o elektronik sınavda sizi hangi sorular karşılayacak, konular nereden çıkacak, nelerle ilgili sınav soruları gelecek? Bununla ilgili bazı endişeler duyabiliyorsunuz, bazı stresler yaşayabiliyorsunuz ve çok fazla çalışıyorsunuz. Aslında iyi yapıyorsunuz, kötü yapmıyorsunuz. Ama önemli olan buna çok fazla çalışmak değil, önemli olan verimli çalışabilmek. Yani ne demek istiyorum? Çalışmış olduğunuzu sadece sınavda yapıp başarıyla sonuçlandırdıktan sonra hayatınıza da geçirebilmek. Günlük hayatınızda da ya da bizimle beraber devam ettiğiniz hayata da bunları rahatlıkla uygulayabilmeyi sağlamak. Elektronik sınav için yapılan en büyük hatalar şu, soruları doğru okumamak. Aslına bakarsanız sorunun içerisinde cevabı gizli, var. Ama soruyu doğru okuyamadıktan sonra cevapları kırk kere de okusanız kafanız karışabiliyor veya doğru yanıt veremeyebiliyorsunuz. Mesela en çok derslerde üzerine basarak söylediğim soru okuma tekniğiyle ilgili şunu hatırlatmak istiyorum buradan herkese. Ee, lütfen sorunun sonundaki değildir, yapılmamalıdır, yapılmalıdır, söylenmez, söylenmemelidir şeklinde altı böyle çizilmiş, kalın puntolarla yazılmış olan o dikkat çekmesi için özellikle yapılmış olan e, betimlemelere dikkat edilmesi gerekiyor. Ne istediği aslında orada gizli. Yapılmamalıdır diyorsa biz yapılmamalıdırını aramalıyız. Ya da söylenmemelidir diyorsa söylenmemeli ol- olanı aramalıyız. Ee, ama ne yazık ki e, soruyu şöyle bir baştan okuyoruz. Ondan sonra aa ben bu konuyu biliyorum, aa ben bunu hatırlıyorum diyoruz ve hemen e, aşağıda aslında söylenmemelidir diye yazanı değil de e, söyleneni buluyoruz ve e, yanlış cevap vermiş oluyoruz. Sınav heyecanında en büyük e, düşmanınız aslında bu, yanlış okumak.
Şimdi ikinci önemli husus şu, bana çoğu zaman soruyorsunuz arkadaşlar. Hocam işte sınavda süre yetiyor mu? Bu beni çok strese sokuyor. Yetiyor arkadaşlar, hiç merak etmeyin ama iki tane önemli husustan bahsedeceğim bunu yapabilmek için. Birincisi, lütfen emin olmadığınız, kafanızın çok karıştığı veyahut da evet ben bunu biliyorum ama arka planda ya acaba böyle miydi diye böyle endişe duyduğunuz sorular varsa o soruları bir es geçin. Başka sorulara bakın. Bir iki tane farklı soru çözün. Ondan sonra tekrar o soruya geri dönün ve cevaplayın. Daha hızlı cevapladığınızı göreceksiniz. İkinci çok ama çok önemli husus ise E, tabii ki evde sizlere vermiş olduğumuz platformlar var, çeşitli işte kaynaklar var. Bunlardan bol bol soru çözmenizi istiyoruz. Çünkü soru tekniğinizi, çözme tekniğinizi geliştirmenizi istiyoruz. Hani biraz önce dedim ya arkadaşlar, işte, e, okumak çok önemli, soruyu anlamak çok önemli diye. Bunu anlayabilmeniz için, bunu anlayabilmenizi hızlandırabilmeniz için soru çözmeniz lazım. Peki ya nasıl? İşte yemek kavururken iki soru çözeyim değil, çocuğumla oynarken iki tane soru çözeyim değil veya eşimle, e, televizyon izlerken reklam arasında üç tane soru çözeyim değil arkadaşlar. Aynen sınava giriyormuş gibi kendinizi dış etkenlerden soyutlayarak, tamamen sınav süresine uyarak, sınav süresi ve sorusuna uyarak, soru adedine uyarak kendinizi tamamen böyle sınava hazırlayacaksınız. İnanın bu da sınav stresinizi azaltacak. Evet, bugün sizlerle elektronik sınava girerken olan kaygılarımızdan, sıkıntılarımızdan, e, korkularımızdan nasıl uzaklaşabiliriz? Bize neler yardımcı olabilir? Onları konuştuk. E, bir sonraki buluşmamızda uygulama sınavını nasıl atlatırız? Orada neler yapmamız lazım? Oradaki sıkıntılarımızı, kaygılarımızı giderebileceğimiz yöntemlerimiz ne olur? Bunlarla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.